Ne haber Marmelat? Nasılsın aşkım? Günaydın. Uyudun uyudun orada kaldın sen de. Ay kocaman ağzı varmış. Kocaman ağzı varmış benim kızım. Of korktum. Bir aslan miyav dedi. Bir aslan miyav dedi. Bir aslan miyav dedi. Minik fare kükredi. Fareden korktu kedi. Kedi pır uçuverdi. Yalan mı, dolan mı, yoksa inanmadın mı? Bir aslan miyav dedi. Minik fare kükredi. Fareden korktu kedi. Kedi pır uçuverdi. Yalan mı, yalan mı? Marmelat, marmelat. Marmelat. Beni özledin mi? Beni özledin mi anneciğim? Ben de seni özledim. Evet. Ne oldu? Oyun mu oynayalım? Oyun oynayalım mı seninle? Oynayalım mı?
Bir aslan yine miyav dedi. Minik fare kükredi. Evet, minik fare sensin. Sen misin acaba? Sen misin? Evet. Marmelat, canım, canımız, aşkımız, bir tanem. Evin prensesi sensin. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi Marmelat? Evet, bu evin prensesi sensin. Bir tanecik benim güzel kızım. Hmm. Hmm. Hmm.